Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <clears throat> Umarım çok iyisiniz, sağlıklı ve sıhhatlisiniz. Ne diyoruz? Siz de sevdiklerinize, ben de sevdiklerime sağlık, sıhhat diliyorum. Şimdi arkadaşlar bugün sizi üçüncü şahıslara tercih eden, üçüncü şahısları hayatına soktuğu için ilişkinizi bitirmenize sebep olan kişiye diyoruz ki, beni değil, beni ona tercih ettiğin için mutlu musun, pişman mısın? Bakalım, soralım, bir görelim. Evet. Beni değil de onu tercih ettiğin için, onu aramıza, ilişkimizin içine soktuğun için mutlu musun yoksa pişman mısın? Bakalım neymiş görelim. Kim için soracağız? Beğenen, takip eden, <laughs> yorum yapan canlarımı niyet alarak soruyorum. Aklımdaki kişi, onu bana tercih ettiğin için mutlu musun yoksa pişman oldun? Bakalım. Aramıza onu soktun. Onu hayatına aldığını gördüğüm için ben de seni sildim. İlişkiyi bu duruma getirdiğin, onu ilişkimizin içine soktuğun için mutlu musun yoksa pişman mısın görelim. Arkadaşlar tüm açılımlarımı niyet ederken de görüyorsunuz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlarımı niyet alarak yapıyorum. Açılıma dahil olmak istiyorsanız tabii bu beğeniler, takipler, yorumlar bana da katkı oluyor. Beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Aklımdaki kişi, onu bana tercih ettiğin için mutlu musun, pişman mısın diyoruz bakalım. Ne diyecek? Bakalım bakalım. Mutlu muymuş? İyi ki de yapmışım. Onu çok mutluyum, seviyorum mu diyecek. Bunun saati saatine belli olmuyor. Bakalım ne diyecek? Her şey diyebilir. Evet. Diyor ki şu an o kadar negatif, o kadar karamsar bir dönemden geçiyorum ki vallahi hiç de mutlu değilim. Değilim.
Ay sevindik mi ne oldu? Hiç de mutlu değilim diyor. Önümü göremiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle bir tercih, böyle bir ilişkiye adım attım. Umduğum gibi kesinlikle çıkmadı. Ne yapacağımı, ne nane yiyeceğimi bilmiyorum diyor. Beter ol diyoruz, diyorum sizin adınıza. Senin artık bir kere bana kesinlikle güvenmeyeceğini, kesinlikle bir daha inanmayacağını ve seninle olmak istesem de senin artık bunu kabul etmeyeceğini de çok iyi biliyorum dedi. Çok güçlü olabilirdi. Çok bambaşka bir ilişki, sağlam temelleri olan bir ilişki yaşayabilirdik seninle. Bunu da kaybettim. Bu duruma nasıl getirdim? Neden gerçekten onu seçtim? Kendimce seninle olduramadığım ilişkiyi, seninle olduramadığım, kuramadığım bir türlü düzeni kurmaya çalıştım. Ama olmadı. Olmadı diyor arkadaşlar. Sizinle konuşabilir, size mesaj yazabilir. Belki de hakkını <laughs> helal et diyecek. Sizinle iletişim düşünüyor. Ufaktan bir adım. Yalnız şöyle bir iletişim arkadaşlar düşünüyor. Yani sizin için bu ilişkinin bittiğini düşünüyor. Diyor ki bu durumu bilip duyduktan sonra o asla hazmedemez. Bana bir daha güvenmez. Ama onunla konuşmak istiyorum. Ona kendimi hani bir şekilde anlatmak, ifade etmek, düştüğüm boşluktan, onunla olduramadığım için böyle bir arayışa girdiğimi ifade ederek, yani bir şekilde üzüntümü, sıkıntımı dile getirerek net olarak onun gözündeki bu değersizlikten çıkmak, kurtulmak istiyorum diyor. Pişmanmış diyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler diyecek. Evet. Şimdi arkadaşlar aslında haberleşme enerjisi çok yüksek. İletişim kurma enerjisi çok yüksek. Fakat gene bu iletişim kurma enerjisinin yanında yine hani dürüstlükle geliyor gibi ama bu iletişimi dürüstlükle yapacakmış gibi ama gene 50 tane katakulle, 50 tane pırıldak çevirerek hani sen öyle biliyordun da öyle değildi de bu böyle oldu da gene kendini haklı çıkaracak sözler söylemeyi planlıyor, düşünüyor. Evet, sizinle bir İletişim kurmak, hani olmayacağını düşündüğü halde acaba olur mu da diyor. Kafası allak bullak arkadaşlar. Hatta o kişiyle ciddi böyle bir yola bile çıkmaya karar vermiş. Belki evlenecekti, belki sizinle evli. Kolektif açılım olduğunu biliyorsunuz. Uyanları alın, uymayanları evrene iade ediyoruz ve zamansız zamanı. Ne zaman çıktı karşınıza o an için dinleyip uyanları alabilirsiniz. Yani sizden ayrılıp evlilik yolunda, evlilik birliğinde olup o tarafa gitti ama her şey pert oldu çünkü göründüğü gibi değilmiş. Sürekli fikir ayrılıklarına, maddi olarak çekişmeler, büyük beklentiler görmüş. Yani tamamen büyük hayal kırıklıkları yaşamış. Ve sizinle de iletişime hem geçmek hem bir şekilde kendini ifade etme ihtiyacı hissediyor arkadaşlar. Ama bunun yanı sıra da artık sizin tarafınızdan kabul görmeyeceğini, tamamen ikinizin olurluğunu kaybettiğini de düşünüyor. Peki şuradan devam edelim. Peki pişmanmışsın, mutsuzsun, benimle iletişime geçtiğinde, geçebildiğinde, geçebilirse bana neler söylerdin? Bana neler söylersin? Benimle iletişime geçtiğinde bana neler söylemek istersin? Neler söylersin? Bakalım, soralım. 1, 3 tane alacağım. 2 ve 3. kartımız. Ama tabii en alttaki kartı da okumak adetim biliyorsunuz. İlk olarak dermiş ki bitiş çizgisine yaklaştığımızı hissediyorum. Bu aşkımızın zaferi de olabilirdi. Yani diyor ki bittik, bittik ama hani öyle bir çizgi var ki hani biz bitmedik. Tam biterken toparlandık da olabilir, sen biraz yumuşarsan diyor. Seni sevmek varken şimdi bildiğim her şeyden nefret ediyorum. Nokta atışı oldu. Yediğim haltlar yüzünden mok, mok diyoruz M ile, yemiş gibi pişmanım diyor. Bütün şarkılarda senden bahsediliyormuş, yeni farkına vardım. Biraz geç kalmadın mı? Onu da dinle. Vardı ya öyle bir şarkı. Evet, en son kartımızda ne diyormuş arkadaşlar? Özlem duygularım yoğun. Hiçbir şeyden tat alamıyorum.
Vallahi arkadaşlar bu evet yaptı yedi naneleri, yaptı altları ve gerçekten baktı ki hiç kimse, hani var ya öyle onda bir şarkı, anladım ki kimse sen gibi değil, kimse senin gibi değil. Bunu anladım. Artık siz ona bir şans verir misiniz? O düşündüğü adımı atabilecek mi? O egosunu kırarak, o gücü toplayarak, siz de o adımı attığında ona güvenecek misiniz ki güvenemeyeceksiniz gözüküyor. Bakacağız, bakıyoruz, görüyoruz. Sizin için en iyisini olmasını diliyorum. Sizi seviyorum.